Ve veda zamanı. Çinliler zamanında barış içinde yaşamaya karar verdikleri için Çin Seddi'ni inşa ettiler. İstediler ki yüksekliğinden dolayı hiç kimse e, içeri giremeyecek. Öyle öyle istediler. Giremesin istediler. Dolayısıyla barış içinde içeride yaşasınlar istediler. Kim tırmanacaktı o koca koca duvarları? Fakat inşasından sadece yüz yıl sonra, yani inşasını takip eden yüz yıl içinde Çinliler üç kez daha fazla savaş e, yaptılar. Üç kez, hatta üç misli daha fazla işgale de uğradılar. Düşman piyade askerleri hiçbir zaman, tekrar ediyorum, hiçbir zaman duvara tırmanmadılar. Hiçbir zaman. Yani ne bileyim, o duvarı yıkma, yıkmadılar düşmanlar. Her zaman muhafızlara rüşvet verdiler ve kapılardan girdiler düşmanlar Çin'e. Çinler yüksek ve kalın duvarlar inşa etmişlerdi ama duvar muhafızlarının karakterini inşa etmemişlerdi. Netice olarak insan karakterini inşa etmek başka bir işti ama önemliydi. Bana sorsanız hepsinden ve her şeyden önemlidir İnsanın karakterinin inşası. Galiba hepimizin ihtiyacı olan şey budur. Karakter inşası. Zamanında e, ya kimin söylediğini de bilemediğim için bir oryantalist diyelim. Bir milliyetin medeniyetini tahrip etmek istiyorsanız ailesini, aile yapısını tahrip edin, eğitim sistemini tahrip edin, e, rol modellerini küçümseyin. Onlara örnek olan isimleri ve karakterleri küçümseyin. Alçaltın. Eğitim sistemini e, tahrip etmek için eğitimcilere ve öğretmenlere önem vermeyin. Onları önemsiz kılın. İtibarlarını düşürün. Öğrenciler onları hakir görsün. Ne bileyim, rol modeller varsa, kahramanları varsa onları da küçük düşürün. Böyle küçümseyin. Çaktırmadan çaktırmadan yapıyı bozmaya başlarsınız. Ardından, ardından, ardından da bir şekilde aile yapısını kurcalamaya başladığınız zaman aslında o toplumda daha önceden olmayan ve ayıp sayılan şeylerin artık sıradan olduğunu halka da göstermeye başladığınız zaman işte duvarları geçmeye başlarsınız. Çin Seddi'nden bahsediyorum bu arada. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.